Değerli dostlar, merhaba. Bugün sizlere Bafra ilçesinde kurmuş olduğumuz Şükrü Güngör Köleoğlu Fındık Çiftliği'nden görüntüler ve kış öncesi yaptığımız işlerin bir videosunu hazırladım. Onu sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi Şükrü Güngör Köleoğlu Fındık Çiftliği 2015 yılında kuruldu. Bir yıl kadar toprakla uğraştık. Daha sonra 2016 senesinde fidanları dikmeye başladık. Ve 2017 senesinde dikim işlemini bitirdik. Daha sonra arazide taşların, yüzey taşlarının kırılması işlemini gerçekleştirdik. Bir taş kırma makinesiyle beraber yüzey düzeltmesi yaptık. Çünkü daha sonra burada makinalı tarımla tamamen toplama işini yerden süpürge makinalarıyla yapacağız. Evet, şu anda da gördüğünüz gibi fındık ağaçlarımız şu anda 2,5 yaşında. Çünkü ilk diktiğimiz yıl diktiğimiz fidanları dibinden kestik. Ertesi sene yanından sürgün veren fidanların en iyisini seçerek onu tek dala bindirdik. Ve onun da tepe budamasını yaptık. Malumunuz bu tek dal sisteminde yaklaşık 2-2,5 yıl bir kaybınız oluyor. Çünkü başka yolu yok bu işin. Dolayısıyla bu 2,5 yıllık kayıpla beraber şu anda 4 yaşında, 3,5 yaşında olan fidanlarımızın ama gerçek yaşı 2,5 yaşındalar. Evet, ne yapıyoruz? Kış öncesi fidanlarımızın dibinin temizliğini yapıyoruz. Ve bu dip temizliklerinden sonra da fidanın dibinden gelen dip sürgünlerini alıyoruz. Aynı zamanda temizliğini yapıyoruz. Ve bundan sonra da bir gübre uygulaması yapacağız. Onun için de hazırlık yapıyoruz. Ve bu gübre uygulamasıyla beraber de kış öncesi işlerimizi bitiriyoruz. Bu arada doğrultma direklerimizi de sağlamlaştırıyoruz. Çünkü burada bir rüzgar problemimiz var. Bu rüzgar problemine karşı da direklerimizi, doğrultma direklerimizi sağlamlaştırıyoruz. Ve fidanların dik büyümesi için de bütün fidanlara doğrultma direkleri diktik.
Şu an arazi içerisinde 5000 tane ağacımız var. Ve bu 5000 ağacın tamamını doğrultma direkleriyle doğrulttuk. Ve yine işte görüyorsunuz, bu da İlhan arkadaşımız, aynı zamanda bizim traktörün de operatörü. Kış öncesi de temizlikleri yapıyoruz. Evet, bugünlük Şükrü Güngör Köleoğlu Fındık Çiftliği Bafra'dan, Köseli Köyü'nden, Samsun'dan sizlere bugün itibariyle yaptığımız işlerden oluşan bir film hazırladım. Bu videoları sabah çektim. Dolayısıyla bugünkü yaptığımız işler bunlar. Yine drone görüntüsünü de sabahleyin çektim. Bu sene hava çok kurak gitti. Halen yağmur yok. Yaklaşık 4 aydır biz yağmur almadık. 4 aydır damlama sulamayla fidanlara su vermeye, can vermeye çalışıyoruz. Bir toprak sensörümüz var. 20, 40 ve 60 santimdeki topraktaki su kayıplarını bize bildiriyor. Ve biz de o bildirilen değerlere göre sulama yapıyoruz. Dolayısıyla bu sene çok kurak gitti. Türkiye'nin her tarafı çok kurak. Umarım bu kuraklığın peşinden çok soğuk da bir kış geçmez. Evet, videolarımı beğenmeyi, dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmamanızı hatırlatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.